Ha, bir, üç.
Keselim. Karnıma vuruyor.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Evgine karşı kalktık.
Karnıma vurdu valla.
Cansu Yüksel'in saçını kes öyle koyun gütmeye gitti de. Yüksel'le bir aksiyon yaşayacağız biraz. Bakalım nasıl olacak.
Telliyor, kış geldi, hastalanacak.
Saça önceden küçükken kestiği çabalardı. Şimdi maalesef.
Kesmedi.
Adam adam benimki de kesecek lan, benimkini de kesecek lan.
Biz de kestireceğiz yüksel.
Şimdi hiç şey yapmıyor.
Dayı benimkini de çek.
Ne var çay dikkat.
Kaçtı yine.
Gel oğlum gel aslanım gel hadi ben davar koyun gütmeye gideceğim gel. Davara gideceğim gel.
Arkadaşlar banyo yaparık mücadeleyle. Tırnak keserik ağadına, saç keserik bayılmayla.
Ha şimdi durun. Şimdi durun. Şöyle
Cansu çoraplarını hep çıkaramıyorsun.
Videomuzu
şöyle, şöyle öbür tarafa doğru çevireceğiz. Ha.
Dur ben bekle. Tut onu.
Ha bak hadi. Getir biraz Cansu bu tarafa doğru. Ha.
Bir dakika so bekle.
Tamam.
Donunu bir çıkar hele altında taytını.
Ee, kıl olmasın.
Ona yakışır.
Şunu dur dur. Şunu çekme telefon.
Kıl olmasın, kıl olmasın.
Çekmiyor.
Çıkar. Aman diyeyim öyleydi.
<laughs> Nasıl yalan var?
Hani? Esas kanıyor lan.
Ana esas kanı.
Ama
Yediniz ya.
Ayhan bir mendil getir hele.
beni vurdu ki.
Dur dur bana ayağım.
Öyle de kafan öyle keser düz dur.
Ha dur oğlum dur oğlum.
Ana ana nasıl oldu lan?
Kahanı kımıldatma, kahanı keser.
Yüksel bak, bak hele.
Ana bu kabak kafa gibi çıkar şimdi bak lan.
Batacak batacak.
Ee, nasıl ya yüksel. Ayhan abinki gibi olacak ağlama.
Para.
Sevmiyor mu onu?
Ulan tuttum Hasan oraya al.
<laughs>
Beni kestireceğim lan. Benim taşımda tıraş edecekler şimdi.
Telleme.
Ha Yüksel baba.
Hasan babanı da kesecek, Yüksel babanı.
Yüksel babanın saçını da keseceğim daha biliyor musun ben?
Bir tane adar böyledir gayrı.
Ayhan'ın kekini de kesecek İbrahim.
Yok ağlamaz şimdi. Yüksel dünya köpekleri nasıl sevdik yani?
Bak hele. Top yüksel orada.
Beraber karnını doyurduk. Dön de Ayhan'la doyurun tamam mı köpekler? Ben davara gideceğim ya Yüksel.
Yüksel ikimiz bir gezdirelim tamam mı?
Hangisini gezdireceksin lan Yüksel köpekleri?
Lady'yi bu gezdirsin mazlum ya.
Lady'yi gezdirebilir misin sen?
Katlar da Ayhan gezdirsin.
Korkar bu Lady'den kız.
Ne bileyim ama korkar mı? Korkar mı?
Korkma mı?
Olmaz ki, köpek yok.
Yüksel ağlamazsa seni ikimiz köpekleri gezdirelim tamam mı? Karnını doyuralım.
Ama sanki benim saçım kesildi.
Ayhan bundan bir gezdirin köpekler ayakları açılsın.
Hasan buradan iyi ya.
Tamam.
Kıvrımlar değişik ki oralarınki iyi alınmıyor ha. <laughs>
Nasıl yakışıklı çocuğumuş lan bu lan.
Bak saçın güzel oldu.
Kafan nasıl ortaya çıktı oğlum? Koca kafa gibiydi.
O zaman gezdirmedik bak ağlama.
Yusuf'u nasıl kesmişler Yüksel Yusuf'un saçını.
Ayhan bundan beraber köpekleri iyi bir gezdirin tamam mı oğlum?
Tamam. Şeyi de gezdirelim koca kafayı. Tamam Yüksel.
Ha hepsini.
Koca kafayı da gezdirelim.
Eh, Hasan teyzesinin Yusuf'u kesmişler saçını.
Yüksel dünyanın koca kafa beni götürecekler.
He, İpuş'unkini, Ayhan'ınkini, Yusuf'unkini hep kesmişler.
İpuş'unkini, Ayhan abisininkini böyle.
Bu da yakışıklı olacak şimdi.
Bak hele telefonumuza kıl dökülmüş. Bak gayrı kepçenin gözlerine bak nasıl oynayacak ince. Ah. Kum döken değil miydi o? Kepçe götüren. Nail eniştemin kafayı böyle koyduydum.
Hele.
<laughs> Aynı onun gibi oldu. Kulağını tutun mu o tarafında?
Ben berberliği çok severim arkadaşlar. Dur oğlum az kaldı dur. Bitti bile bitti.
Pek bahsetme berberlikten biliyor musun?
<laughs>
Hasan o epey de iyi alır mi?
Konusunu kapattıydık çünkü.
Tamam.
İnce onun
Ben küçükken dayım hep benim saçımı keserdi.
Bilemiyorum.
Küçük kendik ha. Daha düne kadar kesiyordum, bu keskin
He.
Bu sefer yırttın.
kaçmışsın.
Aynen değil.
Yok yine kesiyordun ya küçükken.
Ha.
Ağladığın için terliyorsun ya, o yüzden ağlama. Ağlama da telleme. Ağlama.
E oğlum makinemiz kesmez o zaman.
Az sıcak el biliyor musun?
Kestirmem diyor.
Böyle teller.
He.
Sen öyle mi duracaksın? Böyle durursan yarım yamulacak.
Ört Ayşem ört, bu telli.
He, he, hastalar.
Hastalanır da.
İpuç da kesecek dayım.
İpuç da bu yan geleceğimiş bize, onu da kes Hasan.
Dur oğlum lan.
İbrahim'in saçını da kes Hasan.
Ana. Nereye bindirdiler senin otobüslerini? Hiç bakmıyorum ki. Otobüsün içine otobüs bindirdiler. Gördün mü? Bak. Bak. Ya izlemiyorsun sen hiç. Bak şimdi bak bak. Kepçeleri de arkaya koydular araba batmasın diye. Hı, o da tamam.
Alıştı bak.
Ah, ah. Orada da varmış yer. Gördün mü? Biz de sana böyle alalım, sen de kalemlerini koy içine. Ana.
Bak düştü lan Yüksel.
Bozuldu mu la?
Ee,
Ben kaşınıyorum, yüksel kaşındıkça da.
dur lan bak.
Çek annem elini.
Hı?
Burayı da iyi yıka.
Normalde dursa bura şeyle alınır da.
Makasla.
Makasıyla şeyle alınır da. Tarağına.
Ne yapmak istiyorsun? Kılları mı gitmek istiyorsun? Ah. Üstümüze de yağmurluk serdik. Kıl tutmaz bu değil. Esnaf iyi oldu. Bak hiç gelmiyor bu tarafa.
Ee. Hasan'ıma uğramam. Alınmazmış ondan terledi.
Ha. Allah'ım bak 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 bak. <clears throat> Şimdi içindeki arabalar indirecek. Kendi içine koydu ya arabalardan.
Bak Yüksel dayı şimdi nasıl yakışıklı oluyor Yüksel bak.
Evet canım Yüksel zaten yakışıklı.
O değil ki
Bu o değil mi?
İyice yakışıklı olacak.
İçine sıkmadı.
Çizgi filmi seviyor musun lan Yüksel sen?
Dur çırpım. Elini çek de çırpım. Ağlama ama ağlarsan terliyorsun.
Yüksel. Yüksel.
Bak hele saçlarını Yüksel. Odun gibi aynı. Nasıl sert saçın var.
Esnaf kızını sağına saçını kes.
Sert sert. Hı? Yine içine koymadan getirdiler bak.
Tamam dur çekme.
Ha bu da ipini çekiyorlarmış. Bak gayrı. Ah ah. Abam. Şarj bitecek gibi ses geliyor yani.
Hmm, ben de öyle korkuyorum.
Allah Allah. Makine de takılı.
İnşallah bitmez.
Bir de iki günce şarjda durdu bu.
Ama dahil ya.
O zaman bozuluyor.
Olabilir ya.
Anne bak.
Hakil de gitse de.
Me, senin kutudan oğlum bu. Bak hele. İçinde makkak var. Gördün mü makkakını bak. Bununki de böyleymiş maktabı. Bak.
Ben
Somunları var bak. Ana.
Saman yok onda.
Altında var şimdi somun da daha. Şunlar somun. Şu yeşiller. Bununki de yeşilmiş. Seninki kırmızı. Bununki de yeşil. Bak. Onlar da gri bak bak bak. Gördün mü?
Bak Maktakınan yapıyor bunu.
Neyle yapıyor?
Maktakınan.
Makkakına.
Hasan önüne döndürsem öyle göremem.
He iyi olmuyor böyle.
Cansu döndür önüne babasına.
Dur oğlum.
Ya o yana geç.
Şöyle ben o tarafa geçeyim.
Gel.
Ayağını yırtasın.
<coughs> Dur oğlum dur oğlum. Şöyle yanıma oturup.
Tamam.
Hı? Dur bakalım babuş. Biraz kafanı kaldır bana sen. Önünü düzgün. Hemen de lafımı dinlerler.
Nasıl yapıyor?
Pek akıllı bu ya.
<laughs> Burasını da alsaydın çıktı makinenin.
Alacağım.
Niye?
Dur bakalım yoksa.
<laughs>
Niye değil? Dur oğlum nerede dur.
Hasan iyi küçült orayı. Zaten çabuk uzuyor saçı.
Gözlerini kapat.
Hı?
Önce bir de arasaydın ha öyle.
Darıyor da. Bir bakalım Cansu.
Arkadaşlar bunları bekliyoruz iyi.
Önlerde biraz kısaltıyorum arkadaşlar.
Kısa Hasan'ım ha güzel olsun.
Dur oğlum.
Subay şekil yap, subay.
Yüksel sen asker olacağım biliyor musun asker?
Buraya seni subay tıraş yapıyorum subay.
Şu yukarı bir yerde Hasan üst, üst tarafı var ya.
Yüksel Ayhan İbrahim'le askere gideceğiz biliyor musun?
Bak hele.
Ne o?
Şurada, şurada var, şu önünde şöyle şöyle.
Tamamdır.
Yukarı iki al, kısayla.
Ya bu kel, şey, cepenin kellesini oraya al Hasan'ım.
Pasaç telle de bak hele.
Şu yana bak hani orada karalar duruyor bak Ayhan'ın gibi.
Ama şimdi iyi olacak.
Orayı olmuyor işte öyle olunca. Bak Ayhan'ın orayı değil.
Dur lan.
Hadi şurada önünde var şöyle subay şekli.
Oğlum arkaya al.
Dur alacağım.
Nasıl çocuğum nasıl yakaladın onu?
Tabii durur. Benim oğlum akıllı.
Bir de banyo yapacak. Ha erkek olacak Yüksel.
Yapma bu akıllı bu.
O cepenin arkaya da al Hasan'ım oralara ha. Ha? Ha? Nasıl oldu ya oğlum çiçeğim de nasıl?
Dur oğlum sen.
Nasıl böyle ya?
Akıllım dur akıllım dur.
Çiçeğim de nasıl oldu çiçeğim?
Kestim ben sen.
Delireceğim.
Kirli mi duracaksın?
<laughs>
Yanacağım.
Ne diyeceğim?
Hı?
Dur oğlum bak. Şöyle dön ben babam kafamı.
Onlar burada başlamış bu.
Dur.
Ya.
Onlar biliyor.
Dur babam dur. Köpeklerinin karnını böyle iyi doğur tamam mı Yüksel? Sana bırakacağım bak böyle köpekleri. Tamam mı?
Le Yüksel Lady'yi gezdirecek. Ben de katları.
Yarlarını çal onların tamam mı oğlum?
Ya bu kuşlar alıyor.
Dur bakayım be. Dur oğlum dur oğlum dur.
Severim ya. Bu saçını bu ne kadar yeter.
Dur oğlum dur oğlum dur oğlum.
Hmm.
Yüksel biz de ipuşun kimi keselim tamam mı öyle?
Bakın be.
Bak nasıl güzel oldun, yakışıklı oldun bak.
Bakın be. Ha? İyi oluyorlar.
Ama üstüne ne yüksek?
Kayseri'den. Hmm.
Ha?
Bizimkinin borcunu bilemem ki.
Saz azal.
Bunlar sonra döndü.
<laughs>
Böyle mi?
Vallahi şarj iyice azaldı.
Bozulsa da, bozulsa da inşallah şey der.
Şarjı bitiyor la Yüksel makinenin. Vallahi bitti şarjı. Ya uğradık hamdi ondan. <coughs> Gördün mü sen bitti şarjı. Dur bak. Dur kaldır bana kafanı güzel. Pek akıllı abisi bu lan.
Yükselmeyecek batacak biliyor musun? Saç
Öyle kafanı kaldırdın
Nasıl
batacak şöyle.
mı?
güzel oldu ya benim çiçeğim ya.
Şöyle yaptın mı batacak şöyle.
Nasıl güzel oldu ya.
Kardeş çıkarmış.
Tiken olacak tiken.
Hı?
Kardeş çıkarmış diyor.
Elini de abi saçını öyle yukarı doğru.
Dur lan abisi. Gördün mü abisi nasıl yakışıklı oldu bu?
Are.
Evet.
Dur lan abisi. Dur abisi dur, dur lan güzel.
Ne kadar olsun ki bu değil mi?
Bıyıklarını sakalını da alıyorum ha.
Ne kadar çıkarmış.
Gördün mü? <laughs> Sak, sakalları aldım gördün mü sen? Sevdin mi? Sakalı kestirmeyi sevdin mi? Sakallarını kestim oğlum dur. Diye seni düzelttim. Sakalı kestirmeyi sevdin mi Yüksel? Ha? Sakalı nasıl kestik hele?
Nasıl iyi oldu ya yükseldim. Nasıl iyi oldu ya.
Dur oğlum kafanı indir bana başladı. Abi.
Ye kelleni ye ha.
Bitti dayı.
Bekle o.
Güzel olsun.
Sadece diyor.
<laughs>
Şarjı bitiyor diyor ya.
Bitti şarjı bile.
Ha, oraları yalasın.
Alacağım da bitti anne makine.
Vallahi mi lan? Bozuldu mu?
Ne? Şarjı bitti. Şarjı azalmış. Demek ki durunca bitiyor bununki.
Sakal yanan şimdi niye bitsin?
Bilmiyorum valla değişik makine.
Yakala duruyor daha yok.
Biter ya, iyi oldu.
Pili bozuktur.
He
Onlarda pil var ya.
Ne oluyor o zaman?
Bizim de lan. Hasan'ın sesi.
Annemi mi kandıracağım baba?
Eyvallah. Böyle kızım ben de olmadım mı?
Sakın.
Sakalını da kestim la.
Hasan o dulumun arasını yer bak. O dulumun orada aşağıya. Kakel gibi var ya orada bak uzun.
Dur ben anne.
Kalkıyor.
İyice aşağısına bak. Şu diyene.
Düzelecek dur biraz saz.
Evet. Bu yan ha. Oray, oray, şu beyin. O köşeye yaz, köşeye.
Ucu diyor dayı şu ucu. Ha o elin dediğin
Köşeye yaz. Ha, ha,
Buraya mı diyorsun?
yer he.
oray, ha, oray.
Makineyle düzelt orayı.
Nasıl kıvırma bu sıpa?
Sakın da tez diyor.
<laughs> Ha oraya. Ha, ha. Ha. Oh. Nasıl güzel oldu benim çiçeğim. Nasıl güzel oldu. O durumu oraya gel Hasan ağa, köşeye.
Dayı şeysini çıkart da ucunu düzelt.
Bak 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 ha oraya. Ha, ha.
Dur anne orayı al. Sakalı nasıl kestik hele Yüksel daha aynı. <laughs>
<laughs> Kuzumun kuzusu kuzum benim.
Yüksel'in sakalını kestik biraz önce.
Kuzumun kuzusu kuzum benim.
Yüksel biraz da büyüdü mü bir de bıyıklar keser dayım. Heh tamam. Tamam mı?
Ha o bir.
Sevdin mi tıraş olmayı?
Severler bu la. Küçükken öyle otururdu la Yüksel. Otururdu yanıma. Kes baba saçımı derdi.
He.
İpuşa kestik ya dayı bizim evde balkonda.
Ha.
Beni de kestik. Dayım makineyi kıracaktı, düşürdü.
Bak nasıl yakışıklı oldu adam. Bir de öbür tarafa bakalım, şu tarafa.
O yana bak hele döndürle.
Dön bakalım Yüksel bir de şu tarafa. Ha? Dur bakalım.
Cansu yastığa batarsan makinenin içini sil kızım şey döktüydüm o yeşilden. Oranın şeyi toprağı bir kalsın diye o şeysini. Lastiğin kıyılarını sil. Esbabına boya şey der. Yeşil ışık gibi ya şey.
Bittik bak.
<clears throat> Makinenin şarjı kalmadı ki.
Kamı.
Hı.
Bak nasıl güzel oldu saçın.
Bakın dur karşıdan bir bakayım saçına. <clears throat> Bak bakalım abi. Ee, kibarlaştın lan. Kibar cenaze olan oldu oğlum. Bak bakayım bir daha bana.
Sobalı evde büyüyen kaç kişi varsa büyüyse kalp atsın yani.
Arayı nasıl batıyor lan? Batıyor oğlum saçın.
Boy topluyor ya.
Bakın bir. Oo, yakışıklı oldun lan. Tamam. Annen şimdi temizlesin yeter tamam mı?
Ben kurbanı keseceğim var ya.
Ben davara gideceğim.
Yeni alma biliyor musun?
<clears throat> Köpeklerimiz iyi doğru ha.
Sana.
Hadi Cansu gel.
Esop seriyor.
Tamam, annem de geliyor.
Ya sen sana olmuşsun da.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi de koyunlarımızı salacağım.
Bir tosun alsak şey derdi. Bakarak da kurban.
Ondan sonra bugün de koyun gideceğim. Yüksel ağa iki gündür bu diyor. Sıra bana geldi.
Ben Yüksel Ağa'nın işi var.
Yüksel ağa yorgun.
Bir hırın tutacak, kerpiç alıp gelecek. İşimiz var. Herifinin oraları gezecek.
Aynen.
Hırın boşusa ki yakacağımızı götürecek.
Hadi ayhan davarlar salam sonra siz köpeklerin karnını doyurun.
Perşembeye şey diyecek, çörek eğer hırın boşusa.
Arkadaşlar şimdi Yüksel'in tıraşı bitti. Yıkandıktan sonra daha güzel olacak. Saçlar toplanacak. Ama ben o anı göremeyeceğim. Yüksel eski çağlardaki gibi yıkanıyor. Bakın şöyle. Kış geldi malum.
Soğukta böyle yıkanır arkadaşlar.
Hastalanmasın diye önceden böyle olurdu.
Evet.
Bunu bilenler bilir. Bunu bilenler ona bir like atsın. I know. Hadi bakalım.
Bugün de ben istirahat günüm arkadaşlar.
Evet.
Bas bakayım ayacıklarını kuzum.
Hadi bakalım ben kaçar.
Haydi güle güle oğlum, yolun açık olsun.
Hadi bakalım.
Görüşürüz baba.
Güle güle git, güle güle.
Şimdi de saatler... Şuraya az daha alsaydın Yüksel.
Şarjı bitti. Makinenin şarjı bitti. Hadi bakalım.
Kapımızı ört de üşümesin.
Bak o yana da yollamış Cansu, şu yandan kuyruğuna bağlı,
Tamam hadi.
Makinenin
şu taraftan.
Baba.
bitti.
Baba.
Hasan oraya Allah orayı bağlı.
İyi iyi değil mi?
Mak Makine bitti.
Bağlı kuyruk kuyruk orada.
Hasan
Şura şura
Makine bitti.
ört vallahi hastalanır.
şura bak hele Cansu göster göster kızım.
İçeri gir.
Mutlaka atıyordu.
Şura.
Yo yo sen de taraf bak.
Bura.
Ha.
Ucu ucuna ora.
Anne onu öyle düzelt oraya yatırdın da bak öyle ettim.
Ana.
Ne güzel bak. Bak oğlum bana.
Hadi bak.
Bak adam yakışıklı oldu. Değil mi lan? <laughs> Başta biraz ağlarsan.
Soyunma zamanı artık kapat orayı.
Hadi bakalım. Güzel konuştuk baba.